Vincent, congratulations.
Vincent, tebrikler.
This was like a game that you led comfortably in the first half. Then Olympiacos came back to put some pressure on you guys.
İlk yarıda net bir üstünlük yakaladınız ama Olympiacos size biraz baskı uyguladı geri dönüş
How would you explain the semifinal win?
I mean, we know, we know uh, when we get back from the locker room, they're gonna be like uh, another mentality.
anlamında. Neler söyleyeceksin? Soyunma odasından geri geldiğimizde bambaşka bir mentaliteleri vardı ikinci yarıda gerçekten.
They're, they're gonna be aggressive. They're gonna make shot, and we know we resist pretty well to that.
Çok doğru pozisyonlar buldular, çok doğru şutlar buldular, isabete de çevirdiler.
Uh, you know, that's part of the game. Sometimes you got up, sometimes you got down. Uh, I feel we control pretty much the they come back, and uh, you know, at the end we, we got we still have an advantage.
Bazen çıkışlar, bazen inişler vardır maçlarda. Geri dönmeyi başardılar ama biz de üstünlüğümüzü koruduk.
And your path goes through Greek teams, uh, <laughs> now Olympiacos, but in the next game, Panathinaikos.
Yolunuz Yunan takımlarıyla gitmeye devam ediyor.
How do you see your path in the upcoming game?
Panathinaikos'u, Panathinaikos'la oynayacaksınız finalde.
That's another challenge, you know, uh, different team, but they play great basketball.
Gerçekten zor olacak.
Uh, they're, they're aggressive too, you know, so we're gonna watch video and, and make sure we, we be ready for Sunday.
Çok iyi bir basketbol takımı Panathinaikos. Pazar gününe hazır olduğumuzu emin olmalıyız.
Eddie said Mathias Lessort has been uh, the best center of the season by far.
Mathias Lessort açık ara farkla sezonun en iyi pivotu dedi Edy Tavares.
So your matchup against him as a French big uh, in this league, well-accomplished French big, how do you see this?
Sen neler söyleyeceksin?
Yeah, no, he did great, you know. Uh, now the, that's on us to, to make him lower his, uh, his uh, rentability, you know.
Gerçekten harika bir performans sergiledi.
Uh, we know he's gonna go rebound, he's gonna dunk the ball, he's gonna make the great decision.
Yani gerçekten çok güvenilir bir oyuncu. Sürekli orada olduğunu biliyorsunuz.
It's on us to make, make sure like he don't find his teammate and his shot are the, the, the most difficult we can do.
Her zaman takım arkadaşlarını bulmasını engellemeli ve şutlarını biraz daha zorlaştırmalı.
Thank you.